Kalın bağırsak gibi içi boş organların da iç örtü tabakası vardır. Yani safra kesesinin iç yüzeyi var, midenin iç yüzeyi var. Bu yüzeylerden de polip gelişebilir. Bu yüzeylerden gelişen polipler de tıpkı kalın bağırsak kanserinde olduğu gibi, yani safra kesesi içindeki polipler eğer yedi sekiz milimi geçerse, milimetreyi geçerse, midedeki polipler yine yedi sekiz milimetreyi geçerse bunlarda da bazılarında zaman içinde daha büyüyebilir ve safra kesesi kanseri veya mide kanserini oluşturabilirler. Bu nedenle kontrolleri sırasında mide polibi veya safra kesesi polibi olanların da belli aralarla bu organlarının kontrollerini yaptırmaları gerekir.